Evet, yerelde bugün de Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Osmanlı İlk Başşehri Yenişehir'deyiz. Yenişehir'in bugün önemli konukları var. Bursa Belediyeler Birliği toplantısını Yenişehir'de gerçekleştiriyoruz. Bursa Belediyeler Birliği ve Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar canlı yayında konuğumuz. Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Efendim, toplantınızı bugün Yenişehir'de yapıyorsunuz. Öncelikle toplantı hakkında bilgi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Bursa Belediyeler Birliği, Bursa'daki tüm belediyelerin üye olmuş olduğu bir birlik. Bizlerin faaliyetleri, seminerler ve bu seminerler vasıtasıyla belediyelerimizin ihtiyacı olan bilgiyi, yeni düzenlemeleri onlarla paylaşmak. Tabii encümen toplantılarımız oluyor bizim. Encümen toplantılarını da biz aylık olarak yapıyoruz. Ve bu çalışmalarımızda belli bir süredir her ay farklı bir ilçede, farklı bir encümen üyesinin şehrinde yapıyoruz. Bu akşam da Yenişehir'deyiz. Burada toplantımızı yapıyoruz. Toplantımızla birlikte Yenişehir Belediye'miz yapmış olduğu faaliyetleri, yapmış olduğu icraatları, projeyi yerinde inceliyoruz. Dolayısıyla hem arkadaşlarımızla toplantı konusu, konunun dışında yapılan faaliyetler, diğer taraftan da tecrübe paylaşımı, yapılan çalışmalar, sıkıntılar, sorunlar nedir bunları tartışarak daha iyi hizmeti yapmanın yollarını arıyoruz.
Evet. Efendim, baktığımızda 3 dönemdir Bursa'da halkın teveccühüyle büyük bir oy oranıyla göreve geldiniz. Çok önemli projeler yaptınız. Özellikle geçtiğimiz günlerde Sayın Bakan Bey'in katılımıyla Türk sporuna örnek bir spor tesisi kazandınız. Detayları sizden alalım efendim.
Evet. Tabii projelerimiz köklü projeler. Bizler göreve geldiğimizde Osman Gazi'nin ihtiyaçları nedir bunları ciddi bir araştırma içerisine girerek belirledik. Ve bu çerçevede projeler geliştirdik. Tabii projelerimiz uzun soluklu işler oldu. Uzun soluklu olunca tabii büyük projeler ortaya çıkmış oluyor. İşte panorama bunlardan bir tanesi. Barem dediğimiz bakım rehabilitasyon merkezi bunlardan bir tanesi. Atletizm salonu bunlardan bir tanesi. Şu an Osman Gazi Meydanı çalışıyor bunlardan bir tanesi. Atletizm salonu da bakanlıkla birlikte müşterek başlamış olduğumuz ve bizim belediyemizin ihalesiyle, inşaatı sürdürmesiyle, her şeyle bitirdiği bir proje. Ve tabii bitince bunu bakanlığa devrettik. Neden? Çünkü burası Türkiye'nin en büyük kapalı atletizm salonu. Bir de İstanbul'da var. Tabii en son bu yapılan olduğuna göre en üst versiyonu, teknolojik olarak en iyisi burası. Tabii bu tesisin bakanlık tarafından işletilmesi gerekir ki Türk atletizm politikası çerçevesinde burası aktif olarak kullanılsın. Nitekim dün açılışını gerçekleştirdik ve dün ve cumartesi günü burada Türkiye şampiyonları vardı.
Bu tabii üst seviyede bir tesis olduğu için yani Avrupa'daki tesislerle boy ölçüşebilen ve onların üzerinde bir kaliteye sahip olan bir tesis. Dolayısıyla böyle bir tesiste antrenman yapan, müsabaka yapan gençlerimiz, atletlerimiz inşallah bundan sonraki süreçte çok daha rahat bir şekilde uluslararası alanlara çıkacaklar ve orada bizlerin istediği, beklediği başarıyı getireceklerdir bizlere. Bayrağımızı orada dalgalandıracaklar diye inanıyoruz.
Efendim, Barem'de Türkiye için örnek bir proje, rehabilitasyon. Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Barem Darülaceze var İstanbul'da. 130 yıllık bir işletme, bir tesis. Yani toplumun ihtiyacı olan, kimsesizlerin gelip orada başını soktuğu, sığındığı bir yer. Bizler de bu çerçevede düşünerek bu çalışmalarımıza başladık. Tabii bunun önceliğinde Osman Gazi Belediye'mizin OBAM diye engelli bakım merkezimiz var bizim. 15 yıldır bunun üzerinde çalıştığımız, aktif olarak görev yaptığım tesis. Tabii buradan edinmiş olduğumuz tecrübeyle birlikte bizler de Barem'i çalıştık ve burası da hakikaten uzun yıllardan üzerinde çalıştığımız kapsamlı bir tesis. Bunun içerisinde tabii engelli bakım merkezi, Alzheimer hastaları için ayrı bir merkez, bir de huzurevi olacak. Şu anda OBAM'ı yani engelli bakım merkezini açtık. Alzheimer'ı yakın zamanda açıyoruz. Tespit yaptık yani kaç kişi bundan faydalanmak ister diye. Onları belirledik ve bundan sonraki aşamada inşallah huzurevini açarak bunu Bursalı'nın hizmetine sunmuş olacağız.
Efendim, son olarak 2023 yılında Osman Gazi'de hemşehrilerinizi ne gibi müjdeler bekliyor?
Tabii 2023 yılı Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü. Dolayısıyla tüm kurumlarımız gibi Osman Gazi Belediyesi de çalışmaları bu çerçevede sürdürüyor. Tabii az önce saymış olduğumuz projeler hepsi devasa büyük projeler ve bizim şu anda en büyük projemiz hakikaten ciddi güzel proje. Ciddi bir kentsel dönüşüm, yeni bir fonksiyon Osman Gazi Meydanı. Hem şehir içerisinde araç trafiğini rahatlatacak, yayalaşmayı sağlayacak ve yeni bir yaşam alanı, yeni bir buluşma noktası, yeni bir sosyal etkinlik noktası olarak ortaya çıkacak. İnşallah bunu bitirerek 2023 yılında Osman Gazi'ye, Bursa'ya bunu hediye etmiş olacağız.
Efendim, çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Yayınlar diliyorum.
Evet, Osman Gazi Belediye Başkanı Sayın Mustafa Dündar canlı yayında konuğumuzdu. Osmanlı Başşehri Yenişehir'deyiz. Yenişehir bugün önemli konukları var. Evet Sayın Başkanım, bugün önemli bir gün. Önemli misafirleriniz vardı. Son olarak da Belediye Başkanları Sayın Mustafa Dündar, İnegöl Belediye Başkanı Alper Tabar ve Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık buradalar. Güzel bir ambiyans var. Detayları sizden alalım.
Şimdi tabii ki biz Bursa Belediyeler Birliği olarak Mustafa Başkan'ın başkanlığında encümen toplantılarımızı her ay bir ilçede yapıyoruz. Bu ay da bizim ilçemizde, tabii ki başkanlığımızı burada ağırlamaktan da ayrı bir keyif duyuyoruz. Hem ilçelerimizi tanıyoruz, hem ilçe belediyelerimize gittiğimizde belediyelerin yapmış olduğu faaliyetleri görüyoruz. Birbirimizden haberimiz oluyor. Böyle gidip gelmeyle de aile bir ortamı oluşuyor. Güzel bir alandayız. Ben kendilerine geldikleri için teşekkür ediyorum. Tabii burada 2 saattir buraya gelmeye çalışıyoruz. Yaptığımız hizmetleri onlara gösteriyoruz. Gittiğimiz ilçelerde bunlar paylaşılıyor.
Güzel şeyler yani birlikte olmak, beraberlikte olmak, işte Bursa Belediyelerinin yapacağı seminerlerle ilgili kararları alıyoruz bu encümen toplantısında. Ben tekrar geldikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki ay başka bir ilçede olacağız. Böyle zamanla dolaşacağız ilçeleri.
Efendim özellikle son soru. Sizin döneminizde birlik beraberlik mesajları yükseliyor. Alışık olmadık tablolar, güzel bir ambiyans var. Teşekkür ederiz, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Biz birlik beraberlik içinde olduğumuz süreçte ne bizi, Türk milletini yıkamazlar. Ama birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlar var. Biz bunlara müsaade etmeyiz. Şimdi bizden başka, bizim başka Yenişehir'imiz, başka bir Bursa'mız, başka bir Türkiye'miz yok. Türkiye tek. O yüzden biz vatanımızı terk etmeyiz. Bu ilçe bazında da birlik ve beraberliğimiz, Bursa bazında da birlik ve beraberliğimiz, ülke bazında da birlik ve beraberliğimizin ayrı bir yeri vardır. Ben tabii bu birlik ve beraberliği sağlamak idarecilerin sayesinde oluyordur. Tabii idareciler birlik ve beraberliği sağlamadığı sürece bir sürü kaos olur, kavga olur. Bazı şeyleri de artık şeye bırakmamak lazım, yani idareciler elden bırakmaması lazım. Ben Allah birliğimizi bozmasın diyorum. Bu ilçemizde de son yıllarda biz göreve geldikten sonra görülmeye başladı. Hepimizin birbirimizden haberi var. Hepimiz birbirimizi biliyoruz. O yüzden ben katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
İyi yayınlar. Ben teşekkür ederim.
Evet, Yenişehir bugün <coughs> önemli konukları vardı. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, İnegöl Belediye Başkanı Alper Tabar, Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, Yenişehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde Tarihi Sinan Paşa Külliyesi'nde Bursa Belediyeler Birliği toplantısı için bir araya geldiler. Evet, Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar canlı yayında yapılan hizmetlerini anlattı. Özellikle geçtiğimiz günlerde Spor Bakanı'nın katıldığı açılışta Türkiye'ye örnek olacak olan bir tesisin açılışı gerçekleşti. Yine Sayın Başkan Barem'den bahsetti. Barem de Türkiye için önemli bir proje. Evet, Osmanlı Başşehri Yenişehir'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar diyoruz ve sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.